Diyabette sürekli bir savaşmaktan yoruldunuz mu? Enerjinizi çalan ve seçimlerinizi sınırlayan bu acımasız hastalığın getirdiği kısıtlamalara bağlı kalmaktan bıktınız mı? Hayatını değiştirecek devrimci haberlerim var. Diyabette mücadelede en son yenilik olan Diabextan ile tanışıyorum. Sınırlara veda etmeye ve dolu bir hayatı tekrar kucaklamaya hazırlanın. Diabextan diyabet kontrolünde inanılmaz bir bilimsel atılımı temsil eder. En son teknolojisi ve benzersiz formülü, kan şekeri seviyenizi düzenlemeye yardımcı olmak ve vücudunuzun doğal dengesini düzeltmek için titizlikle geliştirilmiştir. Diyabetin getirebileceği zayıflık ve yorgunluk hissi hissetmeden, korkunç kan şekeri artışlarından endişe etmeden lezzetli bir yemeğin tadını çıkarabileceğinizi düşünün. Diabextan ile bu gerçeklik parmaklarınızın ucunda. Kendinizi kısıtlamalardan kurtarın ve her anın tadını güvenle çıkarın. Diyabetin hayatınızı kontrol etmeye, ruh halinizi etkilemeye ve aktivitelerinizi sınırlamaya devam etmesine izin vermeyin. Şu anda Diabextan'ın dönüştürücü gücünü deneyimleyin ve dolu ve sağlıklı bir yaşam sürme özgürlüğünüzü yeniden kazanın. Bu eşsiz fırsatı değerlendirin ve diyabetin serbest bırakılması için ilk adımı atın. Diabextan ile nihayet hayatınızın kontrolünü geri alabilirsiniz. Diyabetin değerli anlarınızı çalmasına izin vermeyin. Diyabetin olumsuz etkileri ile ilgili daha fazla zaman kaybetmeyin. Aşağıdaki bağlantıyı tıklayın ve gerekli tüm bilgileri bulacağınız ve Diabextan ürününü güvenli ve güvenilir bir şekilde satın alabileceğiniz resmi web sitesine yönlendirin. Hayatınızı değiştirmek için bu fırsatı kullanın. Unutmayın, resmi web sitesi gerçek Diabextan'a erişebileceğiniz ve sunduğu tüm avantajlardan yararlanabileceğiniz tek yerdir. Doğru seçimi yapın ve sağlığınıza ve refahınıza yatırım yapın.